Kaç lira abi?
İki.
Bu? Satmıyor mu? Hangi satılık?
Bu.
Tamam 2 lira.
Bu.
Bu kaç lira?
İki.
2 lira mı? Bu da mı 2 lira? Peki.
Tamam.
Evet.
Mesela
Paraları görelim.
para.
Parayı görelim. Ver parasını.
<laughs> Sen ne?
Al Zübeyir.
Al 2 lira.
Tamam. Al arabanı. Hadi hayrını gör. Hadi. An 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 an.
Kapat, kapat.
Sağ ol.
Ya.
Evet, bağır şimdi Zübeyir. Gel, arabalara geldi.
Gel buraya.
Arabalara gel. Çok güzel arabalarım var. Evet. Sıradaki müşteri gelsin. Sırayla bu işler. Sıradaki gelsin. Sıradaki yoksa öteki gelsin. Bugün işler kesat galiba Zübeyir.
Ahmet.
İşler kesat mı? İyi mi işler?
Ye.
Çok para kazandın mı?
Kazandım.
Nereye koydun paralarını?
Buraya.
Nereye? Bura nereye ya?
Koydum.
Oraya mı koydun parayı? Evet, sıradaki müşteri gelsin. Arabalarımız tükenmek üzere. Evet müşteri. Müşteri. Evet, müşterimiz geldi.
Merhaba. Bana uygun arabanız var mı?
Var.
Peki bu ne kadar kirası?
Bu var.
Ne kadar?
İki.
2 lira mı? Bu ne kadar peki?
Bucuk, bucuk.
Bu bozuk mu? Kullanmıyor muyuz onu?
Çok dürüst bir esnaf kendisi.
Bu ne kadar?
Abi
O gitsin, onu kiralayayım sana. Bu ne kadar?
Kia.
Bu da mı 2 lira? Ha, bu bozuk değil mi? Bu zaten pedallarla gidiyor. Ben bunu kullanamam. O zaman ben bunu alayım. Al, ben sana 10 lira vereyim. 2 lira az.
O.
Tamam al.
Sürümden kazanıyor esnaf.
Tamam. Hadi görüşürüz. Ben bunu alayım sonra binerim, tamam mı?
Teşekkürler. Teşekkürler de.
Hayırlı işler.
Teşekkür ederim. Aa, çok para kazandın. Paraları nereye koyuyor? Cebine mi koyuyorsun? Kasan yok mu senin?
Bu.
Yok. Yok. En yakın zamanda bir kasa alman lazım. Bir de para sayma makinesi.
Kaldı bu kaldı.
Bu kaldı mı? Tüh. Bugün işler kesat. Sıradaki müşteri gelsin. Bankomatikten lütfen sıra numarası alın. Fişini alın. Tamam. Evet.
Sıra bende.
Bu işler sırayla.
Bu kaç lira? Bozuk mu bu?
İki bucuk.
Bozuk mu? Bu kaç lira?
Kırmızı. Bucuk.
O da mı bozuk?
E ne satacağız o zaman bozuksa tamire gönderelim.
Yok. Baba.
İyi o zaman hayırlı işler size, tamam. Aa!